Sen şişmansın ama olsun tırıvıdankus. Ben sana güveniyorum. Sakın pes etme, tamam mı?
Senin için elimden geleni yapacağım.
Hadi göreyim seni tosunum.
Tehlikeli Yarış'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Süper kahramanların A T V'lerle yarıştığı çok tehlikeli bir tehlikeli yarışta ben Örümcek Çocuk'la birliktesiniz. Gördüğünüz gibi Tırıvıdankus'la başladı yarışma. Örümcek Bebek için yarışıyor Tırıvıdankuş. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Örümcek Bebek neden kendisi yarışmıyor? Tırıvıdankuş kazanırsa Örümcek Bebek puan alacak. Bu haksızlık diye düşünebilirsiniz. Onun için biz bir oylama yaptık. Tırıvıdankuş Örümcek Bebeğin yerine yarışsın mı, yarışmasın mı diye. Oh, çok fena gidiyor. Ay, kafayı da vurdu. Ama bir şey olmadı. Devam ediyor Tırıvıdankuş. Evet, oylama yaptık. Herkes yarışsın dedi. Örümcek Baba'dan Joker'e kadar herkes şunu söyledi. Tırıvıdankuş ilk kez yarışıyor. Çok tecrübesiz. O yüzden de puan alması imkansız. İşte çok fena düştü. Tekerin içine yapıştı Tırıvıdankuş. Evet, Tırıvıdankuş'un yarışı tamamlayamayacağını düşündüler ve o yüzden de yarışmasına izin verdiler arkadaşlar. Örümcek Bebek e, zararlı çıkar bu işten dediler. Ama Örümcek Bebek çok güveniyor Tırıvıdankuş'a. Evet, Örümcek Bebek de yanımıza geldi şimdi. Örümcek Bebek hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk arkadaşlarım.
Tırıvıdankuş'un kazanabileceğine inanıyor musun?
İnanıyorum çünkü o benim gördüğüm en en akıllı, en zeki, en kocaman kafalı adam. O yüzden beyni de kocaman, o yüzden kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü koca beyni olduğu için çok zeki olduğunu düşünüyorum.
Zeki olmak, akıllı olmak, yarış kazanmak için yeterli mi? Onu göreceğiz bakalım. Yarışın sonlarına kadar ulaşmayı başardı Tırıvıdankuş. Evet, biz böyle konuşurken zaten Tırıvıdankuş yarışı bitirmek üzere. İşte yampadan da atladı. Evet, bitirdi yarışı.
Aslan tosunum benim.
bir dakika elli dört saniyede tamamladı. Bakalım Örümcek Bebeğin puan almasına yetecek mi? Sıradaki yarışmacı Kuzen Joker. Kuzen Joker'in puan duyumu gayet iyi. Evet, şu puan tablosuna bakalım da. Evet, Kuzen Joker altıncı sırada on bir puanı var. He, Örümcek Bebek'le puanları eşitmiş. Aslında bu yarış bayağı tehlikeli arkadaşlar. Tırıvıdankuş bitirdi ama bakalım kaç kişi bitirebilecek çok merak ediyorum. Kuzen Joker A T V'lerle aran nasıl acaba? Ay, çakıldı.
O A T V'leri sevmiyorum çünkü her yeri açık. Ay. Evet, ben üstü kapalı şeyleri seviyorum. Mesela araba, otomobil, kamyon. Traktör de sevmiyorum üstü açık olanları. Heh, zaten motosikleti de sevmiyorum da. Ama bu dört tekerli yine motosikletten iyi. Uçağı da severim bak, kapalı ya.
Anladım, sen kapalı şeyleri seviyorsun.
Evet, ben kapalı tekerlekli şeyleri seviyorum. İşte böyle. Bak bak ama yavaş yavaş ısınmaya başladım. Dört teker olması çok büyük avantaj.
Evet, bir tekerde orada var. Dört teker senin A T V'de, bir tekerde karşıda. Bakalım içinden geçebilecek misin? Evet, geç, geçemedi.
Vay! Vay! Oh! Oy. Nerede A T V'm?
Sanırım yukarıda kaldı.
Yukarıda mı?
Evet, yukarıda kalmış. Kuzen Joker eleniyor. Bir sonraki yarışmacıya geçtik. Joker yarışacak şimdi de. Onun A T V'si biraz farklı. Evet Joker, daha hızlı bir A T V seçtin sanayım.
Evet. Hızlısından getirdim. <laughs> Ah! Ah! Wow! Wow! Oh! Davulu kim koydu oraya ya?
Joker davula çarptı.
Hadi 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 hadi. Ha, hadi. Hızlı hızlı gideceğiz, yarışı tamamlayacağız.
Joker son sıralarda arkadaşlar. Sondan en sonda şey var. Flash var. Hemen üstünde de Joker var. Joker son sıradan kurtuldun değil mi sen?
Evet evet. <laughs> Artık son sırada Flash var ya. Onu iki puanla geçtim. Ama bundan sonra her yarışta puan alacağım. Hiçbir yarıştan puansız dönmeyeceğim. Bap, ay, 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 ay. Yine sürtündüm gittim ya. Heh. Bunun emniyet kemeri de yok ya. Bir kemeri olsa üstünden düşmeyeceğim. Hadi bakalım. Şuradan atlayabilirsek tamamdır bu iş. Düz. Evet. Eyvah. Eyvah. Roket gücü. Aa, nereye gidiyorum ya? Yavaş yavaş. Ay fena çakılacağım. Oh.
Joker hakikaten fena çakıldı.
Ah, nereye geldim böyle? Hurdalık mı burası? Hah, iyi olmuş. A T V'de zaten hurdaya döndü ya.
Evet, her yarıştan puan alacak olan Joker bu yarışta evet eleniyor.
Aman! A T V'nin üstünde duramadım ki kardeşim.
Şimdi Flash yarışıyor. Flash için çok kritik bir yarış çünkü en yakın rakibi Joker puan alamayacak bu yarıştan. Flash eğer ikinci olursa, en az ikinci olursa iki puan alıyor ve Joker'le puanları eşit olur.
Flash, bu yarıştan puan alırsan, daha doğrusu en az iki puan alırsan Joker'e yetişeceksin. Sence yapabilecek misin bunu?
Yapmam gerekiyor örümcek çocuk. Joker'e yetişmek istiyorum. Aslında üçüncü sezonun başlarında iyi gidiyordum. Ama bir anda kendimi sonunculukta buldum. Şimdi tekrar kendime gelmeliyim.
Yampadan uçtu Flash. Hayır. Abo! Ayaya kaçtı. Kendisi orada kaldı ama gitti A T V gitti.
Olamaz. Neredeyim ben?
A T V'den uçtu Flash.
Olamaz. Bu yarıştan da puansız ayrılıyorum.
Evet, Flash atladı aşağıya. Yine sonunculukta kalmaya devam ediyor Flash. Sıradaki yarışmacı Kaptan Amerika. Bu yarışın zor olduğunu söylemiştim. Bakın şimdiye kadar sadece bir kişi tamamlayabildi. Bakalım kaptan tamamlayabilecek mi? Şu sonuncuların puan durumuna bir bakalım önce. Kaptan Amerika dokuzuncu sırada sekiz puanı var. Uzun süre sonunculukta kalmıştı, hatırlıyorsunuz. Ve oradan kurtuldu. Bayağı da puan topladı. Şimdi kritik durumda olan Flash arkadaşlar, sadece üç puanı var. Kaptan son sıradan kurtuldun ve sekiz puana ulaştın. Ne diyeceksin?
Evet, sekiz puana ulaştım. Ama sekiz puan yeterli değil. Biraz daha puana ihtiyacım var. Sonuncu olmak istemiyorum. Dördüncü sezona katılabilmek istiyorum. Hayır, hayır, ay.
Ne oldu?
Bir anda bilincimi kaybettim.
Evet, bir anda kaybetmiş, bir şeyler kaybetmiş. Dur. Düşürdüğü şeyi aramaya döndü galiba. Bulabildin mi?
Neyi?
İşte bir şey kaybetmişsin ya.
Hayır, bilincimi kaybettim, bilincimi. Neredeyse bayılacaktım bir an.
Ha evet evet.
Olamaz.
Ay, o da çakılacak. Patlayacak mı acaba, patlayacak mı? Patlamadı.
Çok kötü düştüm. Ve geri dönmemin imkanı yok maalesef. Ben buradan en iyisi evime gideyim. Haydi size kolay gelsin.
Teşekkürler Kaptan Amerika. Sana da güle güle. Kaptan evine gidiyor. Bugünkü son yarışmacıya geldik arkadaşlar. Demir Adam yarışıyor şimdi. Demir Adam'ın puan durumu gayet iyi. beşinci sırada ve on iki puanı var. Hemen altında Örümcek Bebek var. Hemen üstünde de Evet hemen üstünde de Venom'la Hulk var arkadaşlar. İkisinin de on dört puanı var Venom'la Hulk'ın. Çok kritik bir yarış. Bugünkü yarış Demir Adam için, çünkü bu yarışta birinci olursa ikinci sıraya yükselir. Sincap'la beraber on beş puana sahip olurlar.
Evet, en kritik noktaya geldi. Aşağıya mı? Hayır. Tekerin içine düştü. Neyse ki ikisi de tekerin içinde. Evet. Oradan indi şimdi. Bu ile pervaneler var. Evet, en önemli, en tehlikeli yerleri geçti demir adam. Tırıvıdankus da buraya geçince yarışı tamamlamıştı ama uçuyor, yine uçuyor. Evet, yine ikisi yani A T V ile demir adam aynı yere düştü. A T V sağlam mı acaba? Evet, sağlam. Evet, daha, e, daha az tehlikeli bu yerler. Yine de A T V oralarda patlayabilirdi, yanabilirdi. Hayır, hayır, of, yine uçtu demir adam. Böyle böyle yarışı tamamlayacak galiba. Evet, yarışı tamamlıyor mu? Evet, tamamlayacak. iki dakika dört saniyede tamamlıyor demir adam. Birinci olamıyor ama ikinci oluyor demir adam. Bugünkü tehlikeli yarışın kazananı Örümcek Bebek oluyor arkadaşlar. on birdi puanı, üç puanı aldı ve puanı on dört oldu. Dördüncü sıraya yükseldi. Demir Adam bu yarışta ikinci oldu ve iki puan daha aldı. Onun da puanı on dört oldu. Tırıvıdankus Örümcek Bebek için yarıştı bu yarışta. Herkes küçümsedi demek ki Tırıvıdankus'u, puan alamayacağını düşünüyorlardı ama Tırıvıdankus birinci olmayı başardı. Evet, başka bir macerada görüşmek üzere. Tehlikeli yarış istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki yarışla ilgili de yorumlarınızı bekliyoruz. Haydi hoşçakalın.